Evet çocuklar, metnimizi okumadan önce haydi biraz konuşalım. Ülkemizde çocuk bayramı nasıl kutlanıyor? Sizler daha önce bir çocuk bayramı izlediniz mi? Çocuk bayramına katıldınız mı? Düşüncelerinizi belirtir misiniz? Evet çocuklar, şimdi sizlere daha önceki yıllarda yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramlarında e, yapılan etkinliklerle ilgili resimler göstereceğim. Sevgili çocuklar, ülkemizde ilkokullarda yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlama programları yapılır. Öğrenciler şiirler okur, şarkılar söyler, halk oyunları oynar, çeşitli yarışma ve gösteriler yapar. Yerel yönetimler konserler düzenlenir, sergiler açılır.
T R T yirmi üç Nisan'ı içine alan haftada Uluslararası Çocuk Şenliği düzenler. Çeşitli ülkelerden çocuk kafileleri misafir edilir. Ülkelerinin halk oyunlarını oynar, gösteriler yapar, milli kıyafetlerini ve müziklerini tanıtır, ülkemizi tanırlar. Atatürk'ün armağanı yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, dünya çocuklarıyla birlikte Dünya Çocuk Bayramı olarak kutlanır. Evet çocuklar, okuyacağımız metin bir şiir. Şiirler duygusal yazılardır. Okurken duygumuzu dinleyenlere yansıtmamız gerekir. Bunun için noktalama işaretlerine dikkat etmeliyiz. Noktada tam nefes, virgülde yarım nefes almalıyız. Kelimeleri doğru telaffuz etmeliyiz. Ses tonumuza dikkat etmeliyiz. Örnek olarak ben bir kez okuyacağım. Daha sonra sizlere okutacağım. Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysaki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her yirmi üç Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla, kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun. İyi Hakkı Sunat, Altan Özyürek. Teşekkürler. Evet çocuklar, şimdi birinci etkinliğimizi yapacağız. Bu sözcükleri biliyorum. Aşağıda verilen sözcükleri uygun olan boşluklara yerleştirebilir misin? Sevgi, buluşma, dünya, misafir, mutlu, çocuk bayramı. Şimdi bu sözcüklerden uygun olanını uygun olan alana yazacağız. Önce kelimenin anlamı okuyalım. Sonra bu kelimenin verilen kelimelerden hangisi olduğunu bulup yazalım.
Evet çocuklar, okuduğumu anlarım ikinci etkinliğimiz. Okuduğumuz şiirle ilgili sorular var. Bu soruları okuyup cevaplarını şiirimizden bulup yazacağız. Son soruda ise bizim kendi düşüncelerimizi soruyor. Buna göre kendi düşüncelerimizi cevap olarak yazacağız. Evet çocuklar, şimdi üçüncü etkinlik. Okuduğun şiirin konusu nedir? Okuduğumuz şiirin konusu nedir? Ne anlatılmaktadır? Buraya kısaca yazalım. Evet çocuklar, dördüncü etkinliğimiz. Haydi bu şiirin başlığını yeniden koyalım. Evet, şiirimizi okuduk. Bu şiire uygun bir başlık koymamız gerekiyor. Şiirde anlatılanlara uygun. Örnek olarak ben Dünya Çocuklarının Sevinci başlığını koydum. Sizler de birer başlık yazar mısınız? Evet sevgili çocuklar, beşinci etkinliğimize geçmiş bulunmaktayız. Beşinci etkinliğimizde biz de resimlerin altına kutunun içindeki uygun duyguları yazalım. Evet, bizlere altı tane yüz verilmiş. Bu yüzlerin ifade ettiği duyguları verilen sözcükler arasından bulup yazmamız istenmektedir. Buyurun yazalım. Evet sevgili çocuklar, altıncı etkinlik. Aşağıda anlamları verilen sözcüklerle ilgili cümleler yazabilir misin? Evet, bizden önce kelimeyi, sonra kelimenin anlamını okumamız isteniyor. Daha sonra bu kelimeyi biz cümlede kullanacağız. Anlamına uygun cümlede kullanacağız. Buyurun cümlelerimizi kuralım çocuklar.
Evet çocuklar, yedinci etkinliğimize gelmiş bulunmaktayız. Yedinci etkinlikte bizden ne istiyor? Bakalım. Aşağıda karışık olarak verilmiş sözcükler var. Bu sözcüklerle bir cümle yazalım. Evet çocuklar, kelimeleri, sözcükleri yani incelediğimizde e, bazı sözcüklerin büyük harfle başladığını görüyoruz. Büyük harf nerede kullanılırdı? Ya cümlenin başında ya da özel isimde. Demek ki burada bize bir ipucu veriyor. Bu sözcüklerden birisi cümlenin başında olacak. Evet, sözcüklere baktığımızda bize ikinci bir ipucu veriyor. E, cümlenin sonunda olacak kelimenin sonuna nokta konulmuş. Bu da bize verilen ikinci ipucu. Bu ipuçlarından yararlanarak anlamlı, kurallı bir cümle yazalım. Buyurun. Evet sevgili çocuklar, sekizinci etkinliğimize geldik. Aşağıdaki cümlelerdeki yanlış yazılan sözcükleri bulup düzeltebilir misin? Evet, e, bize bu etkinlikte bir cümle veriliyor. Cümlelerin sözcüklerinin bazılarında yanlışlık yapılıyor. Bizden bu yazım yanlışını önce bulmamızı, daha sonra düzelterek doğru cümleyi yazmamız istenmektedir. Evet, bizim öğrendiğimiz yazım kurallarına göre bunlara dikkat ederek bu yanlışlıkları bulacağız. Önce bir hatırlayalım. Ne öğrendik? Cümlenin ilk harfinin büyük olacağını öğrendik. Başka, özel isimlerin ilk harfinin büyük olacağını öğrendik. Başka, özel isimlerin sonlarına gelen eklerin kesme işaretiyle ayrıldığını öğrendik. Bunlara dikkat ederek bu yazım yanlışlarını bulalım, düzelterek yazalım. İyi çalışmalar.
Evet çocuklar, dokuzuncu etkinliğimize geldik. Aşağıda verilen sözcükleri inceleyip sözcükleri oklar kullanarak zıt anlamlarıyla eşleştirebilir misin? Evet, iki sözcük grubu verilmiş. Bir grup mavi, diğer grup turuncu. Mavi gruptaki sözcüklerin turuncu grupta zıt anlamlısı var. Evet, bu sözcüklerin zıt anlamlısını bulup eşleştirelim. Evet sevgili çocuklar, parçamızın son etkinliğindeyiz. onuncu etkinlik. Aşağıdaki şiirin bazı harfleri yanlış veya eksik yazılmış. Şiiri düzelterek tekrar yazalım. Evet, e, ne demekte? Bazı harfleri bilerek yanlış yazdık. Küçük yazılacakken büyük yazdık ya da büyük yazılacakken küçük yazdık. Bu yanlışlığı bulup düzeltelim diyor. Ayrıca bazı sözcüklerin içindeki harfleri eksik yazdık. Bu eksikleri de tamamlayalım diyor. Haydi tamamlayalım. Şiirimizi tamamladıktan sonra yazıyoruz ve yazdıktan sonra da okuyalım. Kolay gelsin. Evet sevgili çocuklar, ben de bu şiirdeki yazım yanlışlarını ve eksik yazılan harfleri buldum, yazdım. Sizin fark etmeniz için kırmızı renkle yazdım. Şiiri düzelterek yazım kurallarına uygun olarak verilen alana yazdım. Şimdi şiirimizi bir kez sesli okuyacağım. Çocuk ve ağaç. Çocuk çok sevdi ağacı. Verirdi ona her kış çiçekleri olaydı. Ağaç çok sevdi çocuğu. Öperdi altın saçlarından dudakları olaydı. Ve ona öptürmek için eğilirdi yerlere kadar yanakları olaydı. Evet, bu metnimizi bitirmiş bulunmaktayız. Gelecek metinde görüşmek üzere.